Davullarla, zurnalarla uğurladın beni asker ocağına. Elimde bir valiz, bir de ceketim vardı. Kalın kazaklarımı koymuştun. Oğlum oralar soğuk olur, üşütme diye. Ana kucağı derler asker ocağına. Gerçekten öyleymiş. Üşümüyorum annem. Demiştin ya kendine iyi bak oğlum diye. Babama da söyle, insan tek kalınca üzülürmüş, içlenirmiş. Biz burada binleriz, on binleriz annem. Hepimiz ana baba çocuğu, askeriz, Mehmetçiyiz annem. Dağlarımızı çakallardan temizlemeye çalışıyoruz annem. Yıllarca kardeş bildiklerimizden, belki aynı fırından ekmek yediğimiz, aynı vatanın havasını yıllar yılı soluduğumuz, fakat şimdi nifak tohumları ekenlerin hizmetinde olanlardan. Biz dimdik ayaktayız. Çakı gibi askeriz, neferiz annem. Az kaldı annem. 30 gün. Sonra hep birlikte olacağız. Vatan borcumu bitirip sizlere kavuşacağım. Annem, benim pamuk annem. Babama söyle, kurbanımı Aslanoğlu'nun koçunu unutmasın. Buralarda düşman uyumuyor annem. Gecemiz gündüzümüz kalmadı. Sakın, sakın şikayet ettim zannetme. Biraz önce postallarımı boyadım. Silahımı temizledim. Vatan toprağında Şırnak'ta nöbetteyim. Beklemedeyim. Sınırdayım annem. Birkaç gündür yoğunlaştı it sürülerinin saldırıları annem. Ama sen üzülme, ağlama annem. Beni bugünler için yetiştirmedin mi? Hani çok sevdiğim siyah montum vardı ya, sakın kimse giymesin diye tembihlediğim. Kardeşim Ahmet'im çok severdi, bırak giysin. Kader bu, belki dönerim, belki dönemem. 20 kişiyle uğurladığın, hasretiyle yandığın askeroğlunu belki binlerle karşılarsın annem. Haziran 1995, gece yarısı. Saldırıya uğradım. Kurşun yedim. Ölmedim annem. Parola vatan, işareti namustur derdin. Namusum uğruna can verdim annem.
Bana verdiğin tertemiz helal sütüne layık olmaya çalıştım. Düşmana, kalleşe yol vermedim. Ben ölmedim annem. Ahmetler, Mehmetler, Süleymanlar, Yunuslar, Yusuflar, kısaca Mehmetçikler ölmez. Hakkını helal et benim canım annem. Annem, yarime söyle beni beklemesin. Karalar bağlamasın beyaz duvak yerine. Bana kısmet değilmiş onunla bir yuva kurup aynı yastığa baş koymak, çocuklarımızı büyütmek. Annem söyle ona. Dünyada tek istediğim şey işten geldiğim zaman evimin kapısını onun açmasıydı. Söyle ki ondan ve hayallerinden ayrılmama sebep olanlar Diyarbakır'da, Mardin'de, Şırnak'ta ve Ankara'dalar. Benim milletimi temsil ediyorlar mecliste. Çakallar düz ovaya indiler. Siyaset yapıyorlar annem. Biz askerlikten kaçmadık. Kantinde askerlik yapmadık. Düzmece rapor alıp askerlikten muaf da tutulmadık. Biz hiçbir zaman yan gelip yatmadık. Kelle olmadık. Şehit olduk annem. Al bayraklara sarılı küçük bedenlerimizle dev olduk. Geçit vermedik. Biz vurulduk ama bitmedik annem. Bayramlarda elini öpmeye gelemiyorum. Üzülme annem. Ama sen beni sakın ziyaretsiz bırakma. Biliyorsun şehitler şehit olunca değil, unutulunca ölürlermiş. Sen beni sakın unutma annem. Başını dik tut. Onurlu, gururlu ol. Sen şehit anasısın. Ağlayıp kalleşleri sevindirme, üzülme. Ben hep sizinleyim. Evde, sokakta, dolmuşta, her yerde. Kısaca yüreğinizdeyim. Bekleme beni güzel annem. Size hem çok yakın hem çok uzaklardayım. Dönemem, gelemem, sizleri bir daha göremem annem. Artık sana sarılıp öpemem. Hakkını helal et annem. Sizler de vatan toprağım, güzel insanlarım, hakkınızı helal edin. Dedim ya, ben şehidim. Bingöl dağlarında, Gabar'da, Şırnak'ta, Nusaybin'de, Van'da, Yüksekova'da, vatanın her karışındayım. Bütün Türkiye'nin şehidiyim. Görevimi tamamladım annem. Evim artık Edirne Kapı şehitliği. Mermerden mezar taşım. Başucumda iki resim. Biri ay yıldızlı bayrağım, diğeri benim resmim. Üstünde al al açan çiçeklerim. Toprağa düştüm. Çiçek oldum. Çiçeklerimi soldurma annem. Çiçeklerimi soldurma annem. Çiçeklerimi soldurma annem.
Da horonları kim oynar? Sen gelmedin.